Bu belgesel, geçmişte gerçekten yaşanmış olayları anlatmaktadır. Şimdi on dördüncü yüzyıl Avrupa'sına gidiyoruz. Yıl bin üç yüz kırk yedi. Avrupa limanları ölümün sessizce yayıldığı ilk duraktı. İlk günlerde kimse ne olduğunu anlayamadı. Limanlarda insanlar kaybolmaya, gemiler sessizleşmeye başladı. Gemiler kıyıya ulaşmadan önce içlerinde bir şey çoktan uyanmıştı. Görünmeyen taşıyıcılar, halatlar arasında, ambarlarda sessizce çoğalıyordu. Fareler ve vebadan ölen onlarca insan cesetleri. Avrupa'ya ayak basmadan önce felaket çoktan yola çıkmıştı. Limanlar ticaretin kalbiydi. Ama o sabah başka bir şey daha oldu. Gemilerden indirilen yalnızca mallar değildi. Taşınan ve farelerle birlikte gelen görünmeyen bir tehditti. Şehirler uyanırken sabahın erken saatlerinde ölüm çoktan yayılmaya başlamıştı. Limanlardan içeri giren bu görünmez misafir birkaç gün içinde şehirlerin kalbine ulaştı. Önce yorgunluk başladı. Ardından açıklanamayan ateşler ve dahası. İnsanlar bunun geçici olduğunu sandı. Uzun yolculuklara, kötü suya ve soğuk havaya bağladılar. Kimse tehdidi ciddiye almadı. Çünkü ölüm hala sessizdi.
Ama o sessizlik, fırtına öncesi son sessizlikti. Günler içinde aynı belirtiler aynı sokaklarda tekrarlanarak devam etti. Aynı evlerden duman yükselmedi. Aynı kapılar bir daha hiç ama hiç açılmadı. İnsanlar artık bunun sıradan bir hastalık olmadığını fark ediyordu. Yavaş yavaş ölüm sessizliği çökmeye başladı şehrin sokaklarına. İnsanların içindeki bu sessizlik ilk kez yerini derin çığlıklara bıraktı. Sessizlik uzun sürmedi. Kapıların ardında fısıltılar başladı. Bir evde ateş yükseldi, bir başka evde çığlıklar yankılandı. İnsanlar artık kaçmıyordu, saklanıyordu. Ve şehir ilk kez bir gerçeği fark etti. Bu sadece korku değildi. Bu yayılan bir felaketti. Veba önce ateşle başlıyordu. Ardından vücut çökmeye başlıyordu. Boyun altında, koltuk altlarında şişlikler oluşuyor, acı dayanılmaz hale geliyordu. Çoğu insan yakalandıktan birkaç gün sonra hayatta kalamıyordu. Ölüm artık evlerin içine sığmıyordu.
Sokaklar cesetlerle doluyor, ölüler yaşayanlardan daha fazlaydı. Şehirler kapatıldı, kapılar mühürlendi. İçeri giren bir daha çıkamıyor, çıkan ise bir daha geri dönemiyordu. Avrupa, tarihte ilk kez kendi halkından kaçıyordu. Kimse neyle karşı karşıya olduğunu bilmiyordu. Doktorlar çaresizdi. Tedaviler bilgiden çok inanca dayanıyordu. Dualar edildi, tılsımlar taşındı, kan örnekleri alındı. Ama hastalık bütün bu çabalara rağmen durdurulamıyordu. İnsanlar çözüm ararken ölüm daha hızlı yayılıyordu. Hastalık durmayınca insanlar cevap aramayı bıraktı, suçlu aramaya başladı. Yabancılar, dışlananlar, farklı olanlar hedefe kondu. Söylentiler yayıldı, korku öfkeye dönüştü ve bazı şehirlerde vebadan önce insanlık öldü. Veba en sonunda durdurulabildi. Ama geride şehirler değil, azalan insanlar kaldı. Hayatta kalanlar için dünya aynıydı. Ama hiçbir şey eskisi gibi değildi.
Avrupa bu hastalıktan nasıl kurtuldu? Bunu bilenlerin sayısı bugün çok az insanlardır. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu belgesel hakkındaki görüşlerinizi ve bu tür içeriklerin devamını isteyip istemediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak yeni belgesellerden haberdar olabilirsiniz.